Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni videosundan hepinize selamlar. G G Drop'tayız. üç yüz doksan yedi dolar bakiyemiz var. Bakalım bugün bakiyeyle neler yapacağız. Öncelikle siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden giriş yapabilirsiniz. Burada birçok ödeme yöntemi mevcut. Dilediğinizi kullanıp bizim kodumuzla para yatırdığınız zaman bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Kodumuz elpera. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Şans çarkımız var. Bu şans çarkı için hem kodumuzu kullanmanız gerekiyor ama ekstradan da açıklamaya tekrar şans çarkı için kod bırakıyorum. Oradan kodları kullanıp çarkınızı çevirebilirsiniz. Hemen arkasından yükseltmesi var, sözleşmeleri ve kasa savaşları var. Sitenin altta başlık olarak Crazy kasaları adı altında kasaları var. Bunlardan dilediğinizi de açabilirsiniz. Bir önceki videomdan açmıştım. Burası bir, bir tık beni batırdı. O yüzden aşağıdan devam edeceğiz. Aynı zamanda free kasaları mevcut. Hemen şöyle gold kasasından biz de bir tane açalım bakalım ne verecek. Bir tane fosfor verdi, dört buçuk dolar. Günlük olarak ücretsiz bunları veriyor size. Onlardan dilediğinizi açabilirsiniz. Şu Magic kasası bir önceki videomda açmıştım kutuyu ücreti diye. Hmm, gizemli kutu bu arada bunlar. Şu kutuyu açalım. on bir dolar, beş dolar çıkarttık. Devam edebiliriz. Black Friday. Bir beşli on bir dolar verdik. Açalım bakalım. İçerisindeki itemlar, bir iki bıçak, beş, on dört dolar bir verdi ve aynı zamanda bir tane de Gold Rush verdi. Devam edelim. Joker kasası aşağıda. Bir önceki videomda açmıştım. Çok sevimli. <laughs> Bir tane green kasası açalım. Bir önceki videomda blue kasa açmıştık. Bugün green açalım. doksan bir dolar verdim. Bu arada iki yüz seksen iki dolarım kaldı. Yani gittin hakikaten en düşüğünü verdin. otuz iki dolar. Red kasasında ne varmış? Şu eldiven tatlı duruyormuş be. Bir tane de red aldım.
seksen altı dolar. Güzel, devam edelim. Partnerlerin kasaları. Premium kasalar. Bu kadar bakiyem olsaydı açardım. Battle Card kaç? iki yüz yirmi beş dolarım var. yüz altmış dokuz dolarmış bu. Hmm. Vallahi açtım. Ne diyeyim? <laughs> Ah. Yapma be. Yapma be. Çok iyi. üç yüz doksan bir dolar. Güzel. Devam edelim. <laughs> elli altı dolarım kaldı. Daha fazla uğraşmayacağım. Hemen yükseltmeye geçelim. Ee, şu otuz iki dolarlık item'ı bir deneyelim şansımızı. Kaça deneyelim? doksan beş. Hemen eldiveni gözüme kestirdim. yüzde yirmi sekiz şansla çarkı çeviriyoruz. Güzel. Yapma. Orada durmazsın yani. Abi orada durmazsın ya. seksen altı dolar. O zaman üstüne bir yüz ekleyelim. Şunun rengi güzel de ben. Bu daha güzel gözüküyor. Hadi deneyelim. yüzde otuz dokuz şansla. Yani verir diye tahmin ediyorum. <laughs> Vermedi. Şaka gibi. beş doları da yüz elli dolar. yüzde iki şansla. <laughs> Çevirelim bakalım, belli mi olur? Tabii ki de şansımız yok. yüzde iki şans. Bunu bir kere yapmıştım ömrümde. Bir daha nasip olmadı. <laughs> Güzel olsun. Zararda değiliz. üç yüz kaçtı? Evet, üç yüz doksan bir dolarlık bir Deagle'ımız var. Gene kârdayız. Evet, güzel bir videoydu. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar hatırlatalım. Açıklamaya promosyonlu link bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Kodumuz olan elpera kodunu kullanıp bonus bakiyenizi de alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.